Arkadaşlar, öncelikle YouTube'daki ilk yayınımıza hoş geldiniz. Bugün ilk yayınımız olacak. Size bir konuğumu davet etmek istiyorum. Hemen açılışta davet edelim ve sıcağı sıcağına yayınımıza geçelim. Bir şey aksatmayalım diye. Ve karşınızda Yazel Su. Gel Yazel Su.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz video çekme zamanı. Ne yapacağız bakalım? Video çekeceğiz.
Evet kızım. Şimdi bize ne yapmak istediğini anlatır mısın?
Ee, e,
Öncelikle sana şöyle sorayım. İsmin ne senin?
Yazası günde oldu.
Yaşın kaç senin?
Dört.
Dört. Peki Yazel Su, bize anlatmak istediğin bir şey var mı? Biz şimdi ne videosu çekeceğiz?
Ee, ne videosu bilmiyorum ama.
Bilmiyoruz. O zaman şöyle söyleyelim. Bu bizim açılış videomuz olsun. Şimdi sizlere açılış videosu çekeceğiz.
Açılış.
Bu videoda kanalımızın ismi bu arada Magic Kids. Neymiş?
Magic Kids.
Magic Kids.
Magic. Magic Kids.
Yani ne demek?
Ee, video çekme.
Sihirli Çocuklar. Sihirli Çocuklar kanalı.
Sihir.
Bu kanalda biz neler yapacağız? Eğlenceli sohbetler yapacağız.
Evet.
Güzel etkinlikler yapacağız. Beraber yemek yapacağız. Beraber oyun oynayacağız. <clears throat>
Evet arkadaşlar.
Gülmeme challenge yaparız. Belki sen çok istiyorsun yani. Baba devamlı.
Evet istedim ama yapmamıştık.
Kızım bu kanalı çok istediği için açtık.
Evet.
Ee, ayrıca burada
Arkadaşlar bir sorayım bir dakika.
Heh.
Biz ee, oyun oynayacağız falan, yemek yapacağız. O ee, kıyafetler var ya, e, pijamaskiller falan. Onunla e, satacağız, giyeceğiz.
Evet. Bu arada e, bunun haricinde biz çocuk kıyafetleri e, Instagram sayfamız var. Onu da alta bırakacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Çok güzel, çok kaliteli e, çocuk kıyafetleri var değil mi bizde?
Evet.
Mesela neler var?
E, yazılı kıyafet var.
Pijamaskeliler.
Pijamaskiller.
Başka?
Eşortman.
Eşofman,
E, Mickey Mouse.
Mickey Mouse,
Yazılı kıyafet.
yazılı kıyafet, Among Us.
Among Us.
Evet. Böyle kıyafetlerimiz de var. Onların ara sıra sıra evet, çekiliş yapacağız değil mi?
Bebekli kıyafetlerimiz de var. Bak. Evet.
Minik arkadaşlarımıza, küçük kardeşlerimize hediyeler dağıtacağız.
Evet.
Onlara hediyeler vereceğiz. Çekilişler yapacağız. Ayrıca ürünlerimizin tanıtımları olacak. Bunun haricinde eğlenceli, güzel bir kanal olacak.
Tanıtım.
Beraber sohbet yapacağız. Video çekeceğiz. Yemek yapacağız.
Evet.
Challenge'lar yapacağız. Belki oyunlar oynayacağız.
Evet. Şu klavyeyle ne yapacağız?
Klavyeyle belki gün gelir buradan böyle komik videolar seyrederiz. Burada onlara gülmeme challenge çekeriz. Ya da takipçilerimizin yorumlarını okarız, okuruz.
Evet.
Ee, onlara cevaplarız. Sana gelen soruları.
Evet arkadaşlar.
Değil mi? O zaman güzel oturalım mı?
Arkadaşlarım. Evet, evet.
Evet Yazel Su. Kaç yaşındayım demiştin?
dört yaşındayım demiştim.
dört yaşındasın. Peki öğrendiğin şeyleri bize anlatır mısın?
Ee, bebekler.
Mesela en çok sevdiğin çizgi film hangisi?
Arkadaşım Momo.
Arkadaşım Momo. Başka izlediğin çizgi filmler var mı?
Ee, Pepe.
Pepe. Başka?
Ee, e, şey, pijamaskeliler.
Pijama Maskeliler. Gördüğünüz gibi birçok çizgi filmi izledim.
Kırmızı başlı kız.
Kırmızı Başlıklı Kız. En çok masalını da dinlediğin de o sanırım değil mi? Annen seni uyuturken falan en çok onu dinliyorum.
Ee, Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Sevdiğin çizgi filmler. Peki
Bir de Şimşek McQueen.
Peki bugün bugün şöyle yapalım. Bu açılış videomuz ya.
Evet.
Açılış videomuz olduğu için bugün e, bizi dinleyenlere spontane gelişiyor bu arada videomuz. Hiçbir önceden ayarlama yapmadık.
Evet.
Biraz amatör olabilir.
Evet arkadaşlar.
E, bugün e, senin yaşıttan, yani senin yaşındaki çocuklara yemek yemenin faydalarını anlatalım mı?
Bugün biz çamaşır, evet, yemek yapacağız.
Evet. Mesela en sevdiğin yemek nedir senin?
Tavuk, pilav, ee, ee,
Tavuk, sucuk, e, makarna, değil mi?
sucuk, makarna, bir de sosis
Sosis.
ve
Ama mesela sen havucu da seviyorsun, brokoliyi de seviyorsun değil mi?
havuç. Evet.
Ama evet. Ondan sonra onun haricinde e, böyle sebze yemeklerini seviyorsun.
Evet.
Tavuk seviyorsun. Böyle faydalı yemekler.
Evet.
Buradan seni dinleyen arkadaşlarına ne demek istersin? Ne yemelerini tavsiye edersin? Sağlıklı yemekler yemesini tavsiye eder misin?
Brokoli.
Brokoli.
Çiçek verelim onlara.
Çiçek verelim onlara. Peki, e,
Ben çiçek alıp geleyim hemen arkadaşlara.
şimdi arkadaşlarla konuşuyoruz ama onların karşısına kaybolmak olur mu? Olmaz değil mi? Şimdi onlara güzelce böyle şeylerimizi anlatalım. Peki başka bunun haricinde diş fırçalamak ne kadar önemli değil mi?
Evet, önemli.
Diş fırçalamasak peki ne olur Yazel Su? Bize anlatır mısın biraz? Bu konu hakkında bilgi verir misin?
Ee, dişlerimiz çürür.
Evet. Bu,
Siyah siyah olur.
değil mi? Peki bu bunu ne kadar sürede yapmalıyız?
Evet.
Ne zamanla ne zamana fırçalamalıyız dişlerimizi?
Ee, yarın bugün, yarın bugün.
Günde iki defa yani.
Evet, iki defa.
Onu yarın bugün demeyelim de şey diyelim. Sabah, akşam diyelim.
Yarın bugün. Akşam bugün.
Hatta öğlen yemek yediğimiz yok.
Akşam bugün diyelim.
Bence sabah akşam diyelim.
Sabah akşam.
Evet.
Ben akşam demiştim.
Otur.
Arkadaşlar bakın size bir şey söyleyebilir miyim? E, salı kıyafetim var. E, Mickey Mouse'lu kıyafetim var.
Evet.
Spider-Man'li kıyafetim var.
Evet.
Mickey Mouse'lu kıyafetim var.
Evet.
Ve Among Us kıyafetim var.
Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım o zaman. Bu ilk yayınımız ya.
He.
Takipçimiz çoğalırsa. Mesela atıyorum hiç şu an takipçimiz yok.
Şöyle yapalım mı?
Tamam, o bir saniye beni dinle. Bir ilk önce oturalım. Otur karşıma. Ayaklarını uzat. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bir karar verelim mi seninle?
Ha?
Şey olsun kararımız. Şimdi biz e, takipçimiz yok ya.
Burnumda bir şey var, alabilir miyim?
Ama video çekerken öyle olur mu? Video çekiyoruz. Hiç hoş değil.
Böyle silebilir miyim?
Hayır.
Silmek istiyorum.
Tamam. Şimdi e, o zaman şöyle bir karar alalım Yağız Su. E, şimdi hiç bizim takipçimiz yok değil mi?
Hı hı.
Şimdi ilk videomuzu çekiyoruz.
Evet.
E, iki yüz takipçimiz olunca iki yüz tane. Ya da dur.
Bak ben
Çok çok düşük oldu iki yüz ya. Bence bence bizim video, bak bir şey söyleyeyim mi?
bak bak ben kaç ee, e, ben kaç e, video veriyorum onlara biliyor musun?
Kaç?
iki yüz dokuz.
iki yüz dokuz.
Hayır, iki yüz doksan iki.
Ha, iki yüz doksan iki. O zaman senin dediğin olsun. iki yüz doksan iki kişi bizi takip ederse kanalımızda çekiliş yapalım.
Hı?
O iki yüz doksan iki tane kişiden e, bir ile on iki yaş arasında bir kişiye kıyafet hediye edelim.
Evet. Evet.
Ve aşağıdaki Instagram sayfamızdan beğendiği herhangi bir kıyafeti hediye edelim. Olur mu?
Olur.
Hem o arkadaşımız da sevinir değil mi?
Evet. Arkadaşlar size bir kocaman ee, kalp veriyorum. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Kapatalım mı videoyu?
Hayır.
Kapatmayalım, devam edelim değil mi?
Evet.
Şimdi e, Yağız Su.
Ha.
E, peki bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Bizim şimdi yayın yapıyoruz ya seninle. YouTube'a başladık ya, beraber yayın yapacağız.
Ha?
Belki bir sürü takipçimiz olacak. Güzel şeyler, güzel eğlenceler falan yapacağız.
Evet.
Saçmalamadan, e, değil mi? Yani saçmalamak yok.
Evet.
Güzel videolar yapacağız.
Evet.
Amacımız ne olacak?
Ee, faydalı.
Faydalı, eğlenceli, akılda kalıcı ve eğitici videolar yapacağız.
Eğlenceli. Kıldırıcı. Et, etici videolar.
Yani evet, mesela yaptığımız her bir yayında, her yayında bir eğitici bir şey belirleyeceğiz.
Niye klavyeye başlamıyoruz?
Bu ilk yayınımız olduğu için arkadaşlar, e, izleyen küçük kardeşlerimiz, büyük kardeşlerimiz, şimdi herhangi bir şeyle başlamadık biz.
Evet arkadaşlar.
Hani bir e, bir plan, proje, oturup bir prova yapmadık.
Arkadaşlar. Size bir
Tabii ki bir, bir saniye anlatayım sonra sana anlat. İlk önce ben anlatayım sonra sana.
durun, tamam mı? Durun.
İlk önce ben anlatayım.
Arkadaşlar.
Lütfen dedim.
Tamam.
Önce ben anlatıyorum. Şimdi
Klavyeyi Şöyle yapmak.
Hiçbir şeyimiz olmadığı için zaten bunu e, telefonla falan çekiyoruz.
Evet.
İleride inşallah takipçimiz falan çoğalırsa e, taleplere göre daha güzel videolar, daha güzel e, e, edit edilmiş videolarla karşınıza çıkacağız.
Evet, bu benim bilgisayarım.
Bizim amacımız burada, burada güzel videolar çekmek, eğitici videolar çekmek.
Evet arkadaşlar. Ben yazı yazıyorum. He.
Biz beraber burada eğlenirken sizi de orada eğlendirmek.
Ee, Ayşe. Ayşe Gündoğdu. Ayşe Gündoğdu yazdım.
Ama ben konuşuyorum. Bak beni dinle.
Ben, ben de yazayım bir şey. Bir şey yazayım ben de.
Beni dinle.
<laughs>
<laughs> Oraya bak. Şöyle
Bay bay arkadaşlar.
merhaba. Bay bay deme. Merhaba.
Bay bay.
Merhaba.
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 Burada Yazer suyla, Yazer suyla beraber ki bazen üçüncü minik de eklenebilir.
Sevgiyle kalın.
Ee, eğitici videolar çekmek, ailenize, size, çocuklarınıza değerli şeyler, güzel şeyler izletmek. Çocuklar sadece oyundan ve oyuncaktan ibaret değildir.
Nasıl, nasıl açılıyor bu? Nasıl açılıyor bilgisayar?
Tabii ki telefonu almalarını asla istemeyiz ellerinde ama maalesef e, biliyorum yani e, bazen çocuklarımızın elinden telefonları alamıyoruz.
Nereden açılıyor bu?
Ve olabildiğince güzel şeyler seyrettirmeye çalışıyoruz. Ben de o şekilde bazen alamıyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar. Ben yazı yazıyorum arkadaşlar.
Saat koyuyoruz ama o saatte telefonu ne kadar kontrol etmeye çalışsak da edemiyoruz. Ee, bilinçli olmamızı gerektiren şeylerden bir tanesi de bu. Ee, çocuklarımızı olabildiğince telefondan uzak tutun. Kesinlikle bu video e, ilk video. Tabii ki öyle bir iddiamız yok. Güzel bir sayılara ulaşacak diye. Sıkmak da istemiyorum. E, işin özü e, size, çocuklarımıza, gelecek, geleceğimiz dediğimiz evlatlarımıza güzel şeyler izlettirmek, eğitici şeyler, e, akılda kalıcı şeyler ve e, çocuklarınızı iyi derecede yönlendirebilecek şeyler izletmek istiyoruz. Bu konuda aldığımız eğitimler, bu konuda yaptığımız deneyimler size sunacağız.
İşim bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Belki burada güzel konuklar ağırlayacağız. Güzel tavsiyelerde bulunacağız.
Açayım, açayım mı?
Güzel yemekler yapacağız. Çocuğumuzla ne tarz etkinlikler yapabiliriz diye. Ve bunları sizlerle paylaşacağız. Ee, şimdi Azef, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun arkadaşlara?
Ee, kıyafetleri satma.
<laughs> Direkt pazarlama işi. Direkt. Direkt satış işine geçiyor Yazer.
Bakın. Dışarıda maskemizi takmak zorundayız. Ama maskemizi takmazsak mikrop kaparız.
Değil mi?
Korona oluruz.
Kesinlikle. Ne yapıyoruz dışarıda?
Maskemizi kapatıyoruz.
Kapatıyoruz güzelce burnumuzun üstüne.
Evet.
Sonra bir daha maskemizi açmıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çünkü dışarıda ne var?
Virüs var.
Virüs ne yapar peki insana?
Öldürür virüsler.
Yani hasta eder.
Evet, hasta eder, öldürür.
Ama kötü de öldürebilir. Evet.
Evet, virüs öldürebilir.
Evet. Ama hasta olmak da istemeyiz.
Evet.
Ne diyoruz?
Zaten benim karnım...
Küçük çocuklar
Niye benim karnım ağrımıştı?
hasta olduğun için. Değil mi?
Hayır, biraz ağladım da hasta oldum, karnım ağrıdı.
Evet. Sonra ne yaptık peki biz?
Ee, çiğ yemek yedim, sonra da karnım ağrıdı, hastaneye gittik.
Sonra da serum taktılar değil mi?
Evet, kelebek taktılar bile.
Değil mi? Kollarına şuralara falan kelebek taktılar.
Evet.
O çok uzun sürmüş değil mi? Bir hafta falan sürmüştü.
Hem de kanamıştı.
Evet. Kardeşin hastalanmıştı seninle beraber.
Evet, karnı ağrımış ormanda.
Evet. İkinizi de götürmüştük.
Evet.
O yüzden ne yapacağız? Dikkat edeceğiz.
Evet.
Yediklerimizi güzelce yıkayacağız.
Evet.
Dişlerimizi fırçalayacağız.
Senin adın ne?
Ellerimizi yıkayacağız. İbrahim. Senin ismin ne?
Yazarsın.
Bu çok güzel bir isim oldu.
Senin adını İbrahim yazıyor.
Tamam.
İbrahim Gündoğdu.
İbrahim.
Gündoğdu.
Evet. Aferin benim kızıma.
Dur.
Peki biraz da arkadaşlarımızla konuşalım.
Evet arkadaşlar, sizin adınız ne? Ayşe. Ayşe'ymiş onların adı.
Başka isimleri var mı acaba? Başka ne var?
Evet. Elif varmış.
Elif varmış.
Zeynep varmış.
Zeynep varmış.
Elif varmış.
Elif varmış. Başka?
Bir de ee,
Peki şöyle bir şey yapalım mıyız? Arkadaşlarına böyle bisiklet videosu da atalım mı? Senin bisiklet sürdüğün videolar.
evet. Evet.
Ee, araba sürdüğün videolar.
Hayır, söyleyelim. Arkadaşlar, dışarıda ne oldu biliyor musun arkadaşlar yarın? Bisikletim kırıldı, markete bıraktık.
Evet.
Sonra da eve gittik.
Evet, biz bir gün Yazel'le gezmeye çıkmıştık. Bir yere gidecektik değil mi?
Evet. Evet.
Ee, bir şeyler almak için.
Evet.
Ee, sonra bisiklet Yazel Su dedi ki babacığım dedi ben de bisikletine çıkabilir miyim dedi. Trafiğe kapalı bir alan var böyle kullandığımız bir yol. Hani trafiğe kapalı demeyeyim de böyle çok e, trafiğin olmadığı bir yol. Oradan Yazel Su'yla biz yavaş yavaş bisikleti sürerek gidecektik. Ama Yazel Su'nun bisikletinin pedalının vidası çıktı. O yüzden dolayı da bisikleti markete bırakıp yürüyerek. Ama çok da keyif almıştık. Yazel Su çok eğlenmişti bugün değil mi?
Evet.
Eğlenceliydi. Yine böyle gezmiştik ama e, ne yapmıştık o gün mesela hatırlıyor musun?
Evet. Ne oldu?
O gün ne yapmıştık hatırlıyor musun sen?
Sana bir şeker vermek isterim ama veremedim.
Neden?
Çünkü ben sana şeker vereceğim bugün.
Öyle mi?
Sana şeker vereceğim, tamam mı?
Ama ben şey şu an ama çok ayıp. Arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Şu an onlarla konuştuğumuz için. Şu an.
Arkadaşlar beni rahatsız etmeyin. Sizin adınızı yazıyorum, olur mu? Tamam diyorlar.
<laughs> O zaman hadi yaz adlarını. Ne yazacaksın ise?
Ee, Elif, Zeynep, Çiçek.
Oo, çok güzel. Peki şöyle yapalım Yazel Su. Bugün çok uzatmayalım lafı. Tamam mı?
Evet.
Bugün videomuzu keselim. Videomuzu keserken de çak bir tane. Şöyle yapalım. Diyelim ki arkadaşlar. Arkadaşlar e, yarın yarın ne videosu çekelim?
Ee, gülmeme challenge.
Gülmeme challenge. Peki şu an öyle planlıyoruz, tamam mı? Bir sonraki videomuz gülmeme challenge olacak.
Evet.
Yarza Su'yla beraber. Belki ara ara ürün tanıtımları yaparız değil mi Yarza Su?
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.